Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla Amerika'dan sizlerleyim. Bugün Goodwill'i gezeceğiz. Goodwill buranın ikinci el mağazası. Şimdi arkadaşlar Türk usulü bir geçiş yapayım. Şu yolu uzatamayacağım. Buradan hemen şöyle geçeyim çimlere basarak. Goodwill. Şimdi arkadaşlar burada ikinci el satışlar bu mağazanın içinde oluyor. Ama ilk önce buraya mesela insanlar arabalarıyla birlikte geliyorlar. Şurada teslim ediyorlar işte alacak, verecek eski eşyalarını. Ürün, rüzgar var. Neyse bunu çekeyim, açıklama yaparım. Buradan eşyalarını verip gidiyorlar. Orada da abimiz var. Bu bisiklet ikinci el. Kaç paraymış? 49 dolar. Mesela çocuk bisikletleri var. Bir hafta önce burada birkaç tane daha bisiklet vardı. Neyse gelin içeride konuşayım çünkü çok rüzgar var. Aa, iyi bisikletleri buraya koymuşlar. 119 demişler bu bisiklete. Öbür bisiklet 150 dolar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz bütün ürünler ikinci el. Ama yeni ürünler de bazen çıkıyor. O da artık mağazalar mı bırakıyor? Batan mağazalar mı artık onu bilemiyorum. Mesela burada ürünler bayan ve erkek olmak üzere ayrılmış. Bu taraf gördüğünüz gibi bayan. Bunun arka tarafı gördüğünüz gibi men yazıyor. Orası erkekler bölümü, burası womenler bölümü. Kadınlar bölümünde mesela elbiseler böyle var. Beğendiğiniz ürünü alıyorsunuz ama çok cüzi miktarlarda. Mesela buna 5 dolar demiş. İşte buna 6 dolar demiş. Mesela 7 dolar. Bugün ürünler bugün ucuz. Mesela burada bayan ayakkabıları var. Spor ayakkabılar, klasik ayakkabılar. Mesela şöyle gözüme çatan güzel bir ayakkabıyı fiyatına bakalım. Mesela ikinci el olduğu belli oluyor gördüğünüz gibi. Kaç paraymış? Bir şey elimde sürdüm ama. Mesela bu ayakkabıyı gözümde görmüyor. 9 dolara alabilirsiniz. Ayakkabılar böyle. Yani her gün şansınıza. Ben geçen gün yepyeni bir ayakkabı buldum. New Balance. Onu aldım. Tişörtler çıkıyor bazen. Yani oldu ya Amerika'ya geldiniz. Paranız da yeni eşyalar almaya yetmiyor. İlk etapta Goodwill'e gelip buradan ürün seçebilirsiniz. Mesela bir klasik ayakkabı 10 dolar.
Yani 10 dolar, 15 dolara buradan ürünler alabilirsiniz. Ama sadece elbiseler yok. Mesela şu arka tarafta elektronik olsun, işte resim çerçevesi olsun. Yani masa olsun, sandalye olsun, gözlük olsun, işte mikser olsun. Yani onları da göstereceğim. Her türlü aklınıza gelebilecek her şey burada bulma imkanınız var. Yeter ki arka tarafta birisi gelip o ürünü bıraksın. Mesela bugün erkek ayakkabılarına bakayım. Var mı güzel bir şey? Şu güzel midir bu model? Şunlar klasik ayakkabılar çok kötü oluyor burada. Hem model olarak hem de şu çizme işe yararmış. Şu güneş gözlüğümü çıkarayım. Klasik gözlüğümü takayım bir dakika. Goodwill. Yeni bir gözlük aldım. O gözlüğün de yanları biraz hortluyor gibi ya. Çok iyi de görünmüyor. Gerçi telefona bakmak için aldığım bir gözlük. Bakın arkadaşlar, mesela burada bir krampon buldum. Bunlar genelde beyzbol oynarken giyilen kramponlar. Ama kaç numara bilmiyorum. 10 dolar mesela. Şu ayakkabıyı beğendim. Büyük ama ya. Mesela 10, 19 dolar demiş. Model bu. New Balance. Bakın arkadaşlar. Yani giyilebilir. O kadar kötü değil. Mesela kötü ayakkabılar da var. Mesela şunu işte ayağı büyük olanlar için burada. Ayağıma göre. Oo, krampona bak. Krampona bak arkadaşlar. Adidas. Harika bir krampon. Kaç numara bu? Hemen alırım ben bunu. Hem de kaç dolar biliyor musunuz? 6 dolar. 6 dolar. Şurada bir krampon var. Under Armour. Bak bu da iyi. Buna niye bu kadar çok çekmişler? 9 dolar. Bak burada bir krampon var abi. Çizme gibi. Yarım bot. Genelde bunlar beyzbolda giyilen krampon. Burada fazla futbolla pek alakaları yok bu arkadaşların. Çok sahalar var mesela. O sahaları da kullanmıyorlar. Neyse ben şu kramponu bir deneyeceğim arkadaşlar. Pis ama olsun. Deneyelim. Krampon güzel abi. Krampon bana olursa, olmasa da alırım. Tuğra giyer. 6 dolar ya. Çöpe atarım 6 doları. Olmayacak gibi ama olsun, yine alırım ben bu kramponu. Yok, olmadı. Olmadı ama önemli değil. Bunu Tuğra'ya aldım. 6 dolar. Çöpte bulsan 6 dolar böyle krampon mu bulur kız?
İşte Goodwill. Hiçbir şey almam dersin, gelirse şansına böyle bir şey çıkar. Mesela şortlar var. 6, 7 dolar demiş. 9 dolar demiş. Şortlar da güzel yani, kötü de değil. Onlara bakalım biraz. Kramponu bırakayım. Koca götlüler için galiba bu. Şöyle size'ları burada yazıyor. Yani bedenleri burada yazıyor. Bakın ben bu şortu da buradan aldım. Ya buradan değil de başka bir Goodwill'den aldım ama buradan aldım. Yani bunun gibi bir yerden aldım. Bakın bu şort da güzel. 5 dolara mı 6 dolara mı ne almıştım. Burada genelde yeni ürünler pahalı oluyor. O zaman da ne yapacaksınız biliyor musunuz? Onun taktiğini size anlatayım. Mesela şu etiket var ya, sallıyorum kaç dolar yazıyor. Mesela bu 7 dolar. Sallıyorum 20 dolar mı? Bu etiketi koparın. Kasaya gidin, deyin ki bunun etiketi yok deyin. O zaman gerçekten 5 dolar falan söylüyorlar kasada, bilmiyorlar ya. Uğraşmak da istemiyorlar. 5 dolar alabilirsiniz. Öyle bir uyanıklık da yapın yani. Çünkü benim başıma geldi. Bir kere öyle bir şey oldu. Ben şeyde etiketi yoktu. Ben bir şey söylemedim. Orada 20 dolar yazıyordu. Sonra 5 dolara aldım. Alacağım ürünü. Mesela şortlar, güzel şortlar var yani, giyilebilir. Kötü de değil. Çocuk ürünleri var mesela burada. Tişörtler, işte şortlar, çocuk ayakkabıları var. Bakın görüyorsunuz, ben ayakkabı buldum. Sizler de bir şeyler bulabilirsiniz burada. Yani krampon. Hani normal ayakkabı giymem diyebilirsiniz ama sallıyorum bu krampon yani maç yaparken giyeceksiniz. Giyilir, alınır. Yani daha neler var? İşte sweatshirtler var. Yani aklınıza her şey ne gelirse var. Yani var demeyeyim, olabilir. Yani aklınız bir şey almak istiyorsunuz. O gün burada var mı diye gelip bakacaksınız. Varsa alacaksınız. Olay budur yani. Bu da Amerikan klasik ayakkabılar. Bunlar da zenci abi ceketleri. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. 5 aydır buradayım yani. Artık çözdüm. Kimin ne giydiğini, kim ne yapıyor. Bazen burada Under Armour'lar falan çıkıyor. Yani giyilmiş oluyor. Bak mesela Under Armour. Öyle değil mi? Al. Kaç dolarmış? Kaç dolar? Hemen söylüyorum. 15 dolar. Sweatshirt. Yani biraz giyilmiş. Şimdi gelin bir de hani giysi, kıyafet olmayan bölümlere gidelim. Dediğim gibi bakın burada da çocuk bölümleri var. Genellikle cici anneler gelip buradan çocuklarına ürün seçiyorlar. Uygun oluyor çünkü çok fazla giyilmiyor bu zaten bu ürünler. Mesela şort kaç paraymış?
4 dolar. Yani bir daha yenisini almaya gerek yok. Zaten çocuk ürünleri bildiğiniz gibi kaç ay giyiliyor ki? Mesela bakın koltuklar var burada. Şunlara bayılıyorum. Böyle çocuklarını koyuyorlar, parka götürüyorlar falan. Koltuklar var. İşte sandalyeler var. Geçen gün görmüştüm. Eski bir klasik terzi makinesi ama şey makinesi yok. Sadece sehpası var. Ah, nerede kaldım, basmamışım. Yastıklar, yorganlar, çarşaflar. Neydi lan bu? Tenis, golf sopası, CD'ler, plaklar, resimlikler, çerçeveler. İşte gördüğünüz gibi plaklar arkadaşlar. Beethoven değil de bu Switch on the Beach. Her şey burada bulabilirsiniz. İşte kitaplar okuyanlar için çok güzel. Mesela kitap, istediğiniz kitabı gelip buradan bulabilirsiniz belki. Bulma şansınız var. Belki de yok. Onu bilmiyorum. O günkü şansınıza bağlı. İşte süpürgeler, ütüler. Gelip buradan çeyizinizi düzebilirsiniz arkadaşlar. Bakın müzik seti. Müzik seti işte DVD'ler, mikserler. Eskiden DVD'ler. Bunlar önemli şeylerdi. Burada neler varmış? Kasklar, beyzbol topu, tenis. Yani spor aletlerinizi gelip de buradan alabilirsiniz. Al işte kaykay, işte paten. İşte bu nedir? Dumbbell'dır, zambıl'dır. Hepsi var arkadaşlar. Bodyci arkadaşlara sesleniyorum. Bir daha para vermeyin yeni yeni. Şu kaset radyo çalar çok güzeldi değil mi? İşte burada ne var bunlar? Çocuk oyunları. İşte yapbozlar, puzzle'lar. İşte elektronik amcalar için elektronik aletler, zavatlar. Yani aklınıza ne geliyor? Ben bilmiyorum ki, benim aklıma bir bok gelmiyor şu anda. Bakın bu neyse artık bu bile var. Çocuk oyuncakları, işte süs eşyaları. İşte bakın çocuklar için burada çocuk oyuncakları. Eminönü'ne gitmeye gerek yok. Keşke böyle Türkiye'de de böyle bir yer olsa. Acaba böyle bir yer açsam mı? Düşünüyorum aslında. İkinci elci. Kesin vardır da böyle şey bir yer var mıdır onu bilmiyorum. İşte vazolar, işte ne bileyim gazetelik, demir eşyalar, işte pasta yapmak için, kek pasta yapmak için, bunun ismini de bilmiyorum. Bayanlara sormak lazım. Bilen bayanlar lütfen yazsınlar. İşte böyle tahtadan işte gemiler. Ne bileyim aklınıza ne geliyor? Yani ben şu anda heyecanlıyım. Aradığımı bulduğum için bakın. Bunlar yeni ürünler, fark ettiyseniz kepçeler, işte çatallar filan. Ben göstereyim, siz görün. Yalnız fakirler geliyor diye düşünmeyin buraya. Burada zenginler de var. Şimdi onları göstermeyeyim. Ayıp olur. Şu anda arka tarafta. Mesela porselen takımı. Kütahya porselen takımı bile bulabilirsiniz burada. Bak burada ne olduğu yazıyor bak arkadaş.
Kaset CD'ler yine. Jelibonlar. Biraz şey ürünler burada böyle. Para edecek ürünler galiba bunun içine koymuşlar. Ne var? Eski iPod. Şey bu. İsmini unuttum. İşte bu. Her şey var dediğim gibi. İşte bir dahaki ay burada Halloween var. Halloween Party. Bu bir dahaki ay demeyeyim. Oktober'da yani Ekim'de. Mesela Halloween Party buradan süs eşyaları alıp buradan böyle kullanabilirsiniz. Al, al sana işte gecelik var ya. Burada bir partide giyebileceğiniz gecelik var arkadaşlar. İşte görüyor musunuz? Bakın. Harika da bir şey, beğendim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like mike atın ya, bir şeyler yapın, yorum yazın. Kanala destek olun. Benden bu kadar. Pardon. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Burada genelde böyle mağaza olduğu zaman tuvaletleri falan da oluyor. O yönden de sıkıntı yok. Tuvaletiniz geldiği zaman da burada tuvaletinizi de yapabilirsiniz. Sadece alışveriş yapmak için gelmenize gerek yok. Onu da söyleyeyim baştan. Mesela burası bak depo. O dediğim önce girişte gösterdiğim depo. Burada bu depoya alınıyor. Buradan seçiliyor. Artık satılıp satılmayacağını karar verdikten sonra satılacak ürünler de buradan içeri alınıyor böyle. İşte böyle. Arkadaşlar demin önce rüzgar vardı. Bilmiyorum nasıl çıktı. Şimdi bir daha çekeyim o videoyu. Dediğim gibi lan burada yine rüzgar var. Buraya geliyorsunuz aracınızla işte eski ürünlerinizi, atacağınız ürünleri buraya gelip buraya teslim ettikten sonra oradaki arkadaş yetkililer alıyor ve içeri alıyorlar. Kötü ürünleri onlar da çöpe atıyor. İyi ürünleri de içeride dediğim gibi burada satıyorlar. İşte Goodwill. Goodwill burası. Ben de şuraya gideyim arkadaşlar. Orada beleş internet var. Şu kapıda. Hem aldığım ürünleri size bir daha göstereyim. Ha bir de tişört buldum arkadaşlar. Reebok tişört. 4 dolara. Burada hem buradan bir şey aldığınız zaman bir şey daha dikkatimi çekti. Burada aldığınız ürün 4 dolarsa 4 dolar ödüyorsunuz. Normalde başka yerden bir şey aldığınız zaman vergisini veriyorsunuz Amerika'da. Öyle bir sorun var. O yüzden burası, yani alacaksanız buradan ürün bulursanız burası güzel. Bakın arkadaşlar burada yaşam nasıl biliyor musunuz? Arabayla, her şeyinizi arabayla. Kahve almaya geliyorsunuz mesela. Burada duruyorsunuz. Şuradan adama söylüyorsunuz kaç para alacağım, işte kahve alacağım falan. Mesela buradan böyle kahvenizi söylüyorsunuz. Kaç para? Mesela şu abla gelecek şimdi. O alacak mesela.
Malo sreš, znam da Vratiti ja neće, imam ljubav, ali
Da mi me protoči.